Merhaba Şişli, merak ettiğiniz her şeye cevap verecek Şişli T V'nin yeni içerik serisi Bunları Biliyor Muydunuz başladı. Bugün sizlere emlak ve çevre temizlik vergisi ödemeleri ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Bildiğiniz gibi vergilerinizi internet üzerinden, belediye hizmet binalarından ve veznelerinden kolayca ödeyebiliyorsunuz. Peki Şişli Belediyesi'nin size daha da fazla kolaylık sunduğunu biliyor muydunuz? Şişli Belediyesi tarafından hizmete sunulan mobil ödeme araçlarıyla vergi ödemelerinizi belediye binasına gitmeden hızlı ve pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu araçlar her gün farklı mahallelerde konumlanarak Şişli'de yaşayan yurttaşlarımıza emlak ve çevre temizlik vergisi ödeme kolaylığı sağlıyor. Ayrıca mobil ödeme ekipleri evlerinden çıkmakta zorlanan vatandaşların talepleri üzerine adreslerine giderek ödeme yapmalarını kolaylaştırıyor. Mobil ödeme noktalarından faydalanmak için yanınızda sadece T C kimlik numarası bulunan bir kimlikle başvuru yapmanız yeterli. Unutmayın, emlak ve çevre temizlik vergisi ödemelerinizin son günü otuz bir Mayıs.